O araba
Oo, araba patlayacak
Evde.
patlayacak.
patlayacak.
Bırakıyorum.
Ali, Ali, Ali tut beni Ali.
Ya ben burada adam bayıyorum.
Hmm, mantardan
Bayılıveriyoruz dibinde ya.
Ya sus ya.
mantardan onlara doğru oynuyorum.
Şov yapıyoruz burada ya.
Anam.
Avradını. Ananın amına koyayım ya.
İki kaldı, iki kaldı, iki kaldı.
Merve geriyim senden ama
Bitir hepsini, bitir, bitir.
sensin herhalde.
An.
Ya kasaya takıldım. <laughs> Allah belanı vermesin.
Çok kalabalık geldi beyler. bir vs dört attım lan burada.
Buraya biri bakabiliyor mu? Biri bizden.
Üstümüz de geldi. Nasıl bakacağımızı şu an ben de bilmiyorum.
Bakarlar. Ali o benim loot ya. Bakma benim loot'a da beni çekin ya.
Bakıyorum sana. Adamı görememekteyim.
Bak arkamda sisli adam. Kırmızı evin. Kırmızı evin sağı baygın.
Oğlum nerede bu ya?
Kırmızı evin.
Marked a location.
Merve şu ağaç oynayabiliyor musun?
Geldiler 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 geldiler.
Marked a location.
Abi öldüm ki.
Basıyor bunlar. Arabayla basıyor, basıyorlar. Dikkat edin. Ay, ay.
Ya ananı avradını ya.
Merve şu arabayla kaçmaya çalışsana, kaçabilirsen. Ya da başka bir araba.
Deneyeceğim.
Kaçamam.
Arkanda geliyor ha, arkadakiler dikkat.
Biliyorum.
Hadi çekersin bizi. Hadi. Önüm. Çok güzel. Arkadaşlar bizi çeksene. Yaparsın.
Nerede lan bu baygın?
Arabaya sürüyor. Ha şu bakayım.
Bakın da lastiği var.
Bakın o taraf.
Bak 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 çabuk. Vakit kalmadı. Vakit geçti.
Aynen vakit kalmadı. Farmdan bizi çekmen lazım hemen.
Nereden çıktı geldi ya?
Bay bırak, bay bırak. Aynen.
Farm nereye ya?
Farmdan.